Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. yedinci sınıf Fen Bilimleri birinci senaryo birinci dönem ikinci yazılı sınavının bir örneğini beraber çözeceğiz. Hemen ilk kazanımımızdan başlıyoruz. Uzay kirliliğinin nedenlerini ifade ederek bu kirliliğin yol açabileceği olası sonuçları tahmin eder. Şimdi burayla ilgili ne gelmiş? Uzay kirliliğine sebep olan faktörlerden üç tane yazınız. Ne yazabiliriz? Ömrünü tamamlamış uydular ya da uzay araçları yazılabilir. Onun dışında yakıt tankları, başka uzay mekiklerinin parçaları, roket parçaları, roketler yazabiliriz. Uzay mekikleri yazabiliriz. Ama buraya sakın meteor falan yazmayın. Yani onlar insan faktörlü değil arkadaşlar. Onlar yazılmaz. Bunun gibi yazabilirsiniz. Şimdi diğer bir soruda diyor ki uzay kirliliğinin önlenmesi için neler yapılabilir? Şimdi uzay kirliliğinin önlenmesi için yapılabilecekleri söylersek, uzayda işi biten araçlar ya kendiliğinden yok olmalı, yani yok olacak şekilde tasarlanmalı, ya da ömrünün bitişine yakın dünyaya tekrar inecek şekilde bir enerji bırakması lazım. Ne yazalım? Hemen şöyle yazalım. Ee, uzaydaki ya da uzayda işi biten araçların tekrar dünyaya iniş yapacak, yapabilecek şekilde e, tasarlanması. Mesela bu yapılırsa uzayda çöpü de azaltmış oluruz. Yani uzayda çöp olmasını engelleriz. Onun dışında uzay araçlarının kaza yapmasını engelleyecek sistemler tasarlanabilir. Çünkü ne kadar az kaza olursa o kadar az çöp olur. Ee, şöyle yazalım. Kaza sistem, kaza olasılıklarını azaltacak sistemler geliştirilebilir denebilir. Ve işi biten uyduların mezarlık yörüngesine gönderilmesi ya da e, uzay çöplerinin bir noktada toplanması diyelim. Uzay çöplerinin Bir noktada toplanması ya da yeryüzüne tekrar indirilmesi de denilebilir. Bunları yazabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer kısma. İkinci soruya geldiğimizde mayozun canlılar için önemini açıklar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir kromozom sayısı zaman grafiğimiz var. Ve bize A, R, E, N bölgelerini göstermiş. Arkadaşlar kromozom sayısı mitoz bölünmede sabitti. Yani A bölümünde iki N kromozomlu. Ee, burada hücremiz mitoz bölünme yapıyor. Bakın kromozom sayısı R'de yarıya inmiş. iki N'den N'e inmiş. Biz bunu mayoz diye kodlamıştık. Ee, burası ne olacak? Mayoz bölünme. Çünkü mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. E'de kromozom sayısının iki katına çıktığını görüyorsunuz. Bu döllenmedir. Buraya döllenme yazılır. N'de ise kromozom sayısının sabit olduğunu görüyorsunuz. Bu da nedir arkadaşlar? Gene mitoz bölünmedir. Biz bunları nasıl kodlamıştık? Şöyle hemen yazayım. Mayoz yazıyorduk. Mayoz yazıyorduk. Hatta şöyle yazalım. Mayoz yazıyorduk. Şuraya arkadaşım ne diyorduk? Yarım. Yani mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iniyor. Buraya mitoz yazıyorduk. Şöyle mitoz yazalım. Mitozda da tam yazıyorduk. Şu şekilde tam. Yani mitoz bölünmede kromozom sayısı sabitti. Şimdi bize diyor ki aşağıda verilen mayoz bölünme evrelerini sıralayınız. Arkadaşlar bu evreleri sıraladığınızda ilk başta e, M evresinin geldiğini şu şekilde. M evresinden sonra E evresinin geldiğini, E evresinden sonra V evresinin geldiğini, sonra da A evresinin geldiğini görüyoruz. Yani kısaca buradaki kodlamamız meva şeklinde karşımıza geliyor. Şimdi dördüncü sorumuz, sürtünme kuvvetine olumlu olumsuz örnekler yazınız. Değerli arkadaşlar, sürtünme kuvvetine olumlu olumsuz örnekler yazarsak mesela en basiti yazı yazabilmemiz. Bakın, yazı yazabilmemiz. İşte hareket halindeyken durabilmemiz. Şöyle yazalım. Harekete, harekete geçebilmek de sürtünme lazım. Hareket edebilmek.
Çünkü hareket edebilmeniz için belli bir sürtünme lazım. Duran bir cismin hareket edebilmesi için sürtünme lazım arkadaşlar. Olumlu yönleri. Ee, ya da yanlışlarımızı silebilmek. Silgiyle silebilmek. Olumlu yönleri. Aklımızda kalsın. Peki olumsuz yönleri nedir? Ayakkabılarımızın eskimesi. Ardından değerli arkadaşlar neler diyebiliriz? Kalemlerin çabuk bitmesi diyebiliriz. Ya da ucun çabuk bitmesi. İşte e, araç parçalarının, şurayı büyük yapalım. Araç parçalarının aşınması. Sürtünme kuvvetinin olumsuz yönleri. Ayakkabımızın eskimesi, gene kıyafetlerimizin eskimesi gibi olumsuz yönleri diyebiliriz. Ee, işte kapının gıcırdaması. Onu da şuraya yazalım. Ya da onu buraya yazmayayım, aklınıza kalsın. Kapıların belli bir süre sonra menteşelerdeki yağın bitmesiyle gıcırdama seslerinin olması da sürtünmenin olumsuz örneklerine girer. Şimdi aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz diyor. Burada belli başlı kurallarımız var. Öncelikle onu söyleyeyim. Dünyada bir kilo normalde dokuz virgül seksen bir Newton. Ama biz arkadaşlar küsurat almıyoruz. Dünyada bir kilo on Newton. Birinci bilmemiz gereken bu. İkincisi arkadaşım, onu da şuraya yazalım. Dünyadan dünyadan Ay'a geçerken ağırlık için söylüyorum ben bunu. Şöyle ağırlık yazalım. <clears throat> Ağırlık için söylüyorum. Dünyadan Ay'a geçerken altıya bölüyoruz. Ay'dan dünyaya geçerken altı ile çarpıyoruz. Tabii neyi? Ağırlığı. Çünkü kütle değişmez. Şimdi bize demiş ki dünyada kütlesi on iki. Dünyada kütlesi on iki ise Ay'daki kütlesi de on iki kilogram. Çünkü kütle sabit. Ben biliyorum ki dünyadaki kütlesi on iki ise dünyadaki ağırlığı bir sıfır atıyorum bir kilo on Newton'dan yüz yirmi Newton. Dünyadaki ağırlıktan aydaki ağırlığa geçerken altıya bölüyorum. Çünkü ay ile dünya arasında altı katlık bir çekim kuvvet farkı var. Ee, bu da ne olur? yirmi Newton yapar. Şimdi geliyorum alttakine. Dünyada ağırlığı iki yüz kırk ise dünyadaki kütlesi yirmi dörttür. Kütle değişmez. Ayda da yirmi dört kilogramdır. E, iki yüz kırkı altıya bölerseniz otuz Newton olarak bulursunuz. otuz diyorum pardon. Şöyle siliyorum. kırk Newton olarak bulursunuz.
Ayda kütlesi altı kilogramsa dünyada kütlesi altı, kütle değişmiyor. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Dünyadaki ağırlığı altmış Newton buluruz ve aydaki ağırlığı on Newton olarak buluruz. Aydaki ağırlığımız on beş Newtonsa, bak aydan dünyaya geçerken altı ile çarpıyoruz. on beş çarpı altıdan doksan Newton. doksan Newtonsa dünyadaki kütlesi dokuz kilogramdır. Kütle değişmiyor. Gene ayda da kütle dokuz kilogram olarak karşımıza çıkar. Şimdi diğer sorumuz bir kinetik enerji sorusu. Aşağıda verilen araçların kinetik enerjilerini sıralayınız. Değerli arkadaşlar, kinetik enerjide biz özellikle iki faktöre bakarız. Enerji kinetik bir bölü iki M V kare. Yani V'miz sürat. Bu arada bu formülü bilmenize gerek yok. Hani öğrenmemiş de olabilirsiniz. M'miz de kütle. Sadece kütle ve sürate bağlı olduğunu bilin. Şimdi ben hemen bakıyorum. Bunları çarpabilirsiniz ama çarpmanıza hiç gerek yok. Kütlesi en büyük olanlar bunlar. Bunlar arasında da sürate bakarım arkadaşlar ben. Sürati en büyük olan X. O zaman enerji kinetikte en fazla X büyüktür derim. X'ten sonra Y ile Z'yi kıyaslıyorum. Süratleri aynı ama Z'nin kütlesi daha fazla. O zaman Z, Y. Ha diyelim hocam ben kıyaslayamadım ya da değerler yakın değil. O zaman çarpacaksınız. Çarparken de şunu yapabilirsiniz. Mesela üçer tane sıfır silebilirsiniz. Mesela bak buradan iki sıfır sildim. Buradan bir sıfır sildim. Hemen ne yapar burası? Ee, on dört çarpı dokuzdan on çarpı dokuz olsa doksan. dört çarpı dokuzdan da e, otuz altı yapar. Yani yüz yirmi altı yapıyor burası. Yani sıfırlarla uğraşmayın. üç sıfır silmiştik. bir çarpı yetmişten yetmiş yapıyor. Arkadaşım üç sıfır sildik. on dört çarpı yediden on kere yedi yedi yetmiş olsa dört kere de yirmi sekiz doksan sekiz yapıyor değil mi? Yanlış olmasın. Yani gene aynı mantıkta X, Z, Y olarak buluyoruz. Aşağıda verilen cisimlerin potansiyel enerjilerini sıralayın demiş. Arkadaşlar potansiyel enerji de yerden yükseklikle kütleye bağlıydı. O da enerji potansiyel eşittir M G H. Burada M'nin kütle olduğunu, H'ın yükseklik olduğunu biliyoruz. Kütle ve yerden yüksekliğe bakacağız ki gerçi burada e, arkadaşlar cisimler özdeş. Direkt yerden yüksekliğe bakacaksınız. En yüksek F. F büyüktür A. A büyüktür C ile E birbirine eşit. C eşittir E. Onlar büyüktür B eşittir D diye sıralarız. Şimdi soruya gelelim.
Aşağıdaki düzeneklerle ilgili sorulan soruları cevaplayınız. Potansiyel enerjinin cismin ağırlığına bağlı olduğu hangi düzenekte gözlemlenebilir? Yani cismin ağırlığına bağlı olduğu bağımsız değişken cismin ağırlığı olacak. Ağırlık arkadaşlar değişecek. Yerden yükseklik aynı kalacak. O da zaten burada var. Bakın gördüğünüz gibi ağırlık farklı. Yerden yükseklik aynı. Yani birinci düzenek. Potansiyel enerjinin cismin yüksekliğine bağlı olduğu hangi düzenekte gözlemleyebilir? Arkadaşlar cismin yüksekliği farklı, ağırlığı aynı olacak. O da ikinci düzenek. Bir tane de atomla ilgili sorumuz var. Ee, unutmayın atom iki kısımdan oluşuyordu. Çekirdek ve katman olmak üzere. Üç tane de parçacık vardı. Şimdi bir numarayla gösterilen pozitif olan parçacık proton. İki numarayla gösterilen yer çekirdek arkadaşlar. En içteki, en içteki bölge. üç ile gösterilen yüksüz olan taneciğimiz nötron. dört ile gösterilen, bakın şurası. Bunlar hayali çizgilerde, elektronların bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu çizgilerde. Nedir bu da? Katman. Tabi Born atom modeline göre. beş de negatif yüklü elektronlar. Bizim yazılımız bu kadardı. İnşallah siz de yazılılarda yüksek almışsınızdır. Yazılıdan kaç aldığınızı mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Yüksek yüksek notları görmek üzere.